Ekrem Çobanoğlu verdi pasını. Şut şansı yerden bir vuruş dışarıya gitti.
Al bunu, al bunu, al bunu.
Bu arada devam ediyor oyun bu arada. Fener nokta yardıma gelmişti. Oyun durumunun formasıyla topu taşıyan isim İkram'dı ama top dışarıya gitti. Ekrem. Taçı taşı kullan. Çok iyi bir pas bu arada. Bu arada elle oynama beklentisi var ama o noktada devam kararı geldi şimdi. Bakalım VAR devreye girecek mi? Vuruş geldi, gol! Yani çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak ve PAGETEL takımı şu an geride olduğu için çok daha önemli. Önüne yattılar resmen toplara bak, gol! Devam ediyor oyun. O noktada kaleye baktı. Avantaj oynatıldı. Direkt kaleye bir vuruş denemesi. Bu arada top dışarıya gitti. Köşe vuruşu kullanan arka noktaya doğru kafa. Uzaklaştırdı savunma. Vuruş geldi. Orta sahaya kadar vuruş. Gol!